Değerli izleyenler, evet ekonomide sıkıntılar var. Pandemi süreci devam ediyor. Bu da bizi etkiliyor tabii. Ekonomimizi etkilemişken, ekonomi demişken tank palet fabrikası tartışması var değerli izleyenler son bir haftadır. Aslında olayın geçmişi daha önce, ancak şu an tekrar dillenmesinin sebepleri var. Çünkü bununla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları var. Tam da bu konuyu bugün konuşacağız. Son bölümümüzde gazeteci Mustafa Sönmez yayınımızda olacak birazdan stüdyodan önce Twitter hesabından yapmış olduğu açıklamaya bakalım Sayın Gazeteci Mustafa Sönmez'in. Toplanın Twitter alemi. Size matrak bir şey anlatacağım. Bunca şamataya karşın Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nda MSB'ye ait tank paletle ilgili en ufak bir işletme hakkı, hisse devri, taşınmaz devri kaydı yok. Altyapısı hazırlanmış ama devir yok. Ortada zaten tank yok diye Sayın Mustafa Sönmez bir Twitter paylaştı. Ne demek istedi efendim? Bizler anladık ancak biraz daha detaylı Sayın Sönmez anlatsın bunu. Skype hattımızda şu anda gazeteci, ekonomist Sayın Mustafa Sönmez. Sayın Sönmez, iyi pazarlar, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhaba, iyi pazarlar, sağ olun.
Evet. Sizin bir Twitter'ınızda paylaştığınız bir açıklamayı okuyarak yayına girdim. Ben anladım, bazıları anladı ama anlamayanlar için bir kez daha bu konuyu açar mısınız efendim? Bir de gülen yüz vardı orada. Nereden baktık olaya ve nasıl bakmamız gerekiyor? Ayrıntılar sizde.
Evet, bu tank palet hadisesi zaman zaman alevlenen ama hiçbir zaman gündemden düşmeyen önemli bir madde. Muhalefet özellikle tank üreten bir askeri tesisin Katarlılara satıldığını öne sürerek hükümeti eleştiriyor. Hükümet de bazı savunmalara geçiyor. Bunun son alevlendiği noktada Erdoğan bir özelleştirme yapmadık, bir işletme devri yaptık dedi. Şimdi bakın, işletme devri özelleştirmenin bir yöntemidir. Yani özelleştirme her zaman hisselerin, devlet kuruluşlarına ait olan hisselerin devri anlamına gelmez. Mesela havalimanlarını alalım. Havalimanlarının mülkü devletindir ama devlet onları işletme hakkını 15-20 yıllığına firmalara verir. Mesela TAV diyelim, önemli işletmecilerden biri. Havalimanlarını, İzmir, Ankara havalimanlarını alıp 20 yıllığına işletiyor. Bu işletme hakkı devridir. Ama son tahlilde özelleştirmedir.
Evet.
Ben merak ettim bugün, yani Özelleştirme İdaresi Başkanlığı en ufak arsa satışına kadar hepsini kayıt altına alır. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın sitesini taradım. 1986'dan bu yana bütün kayıtlar vardır orada. Hiçbir şekilde bir tank palet fabrikası ya da Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir mülkün, bir varlığın devrine dair bir kayıt yok. Hiçbir şekilde bir kayıt yok.
Evet.
O zaman bu nedir? Yani bu ortada bir bardak suda fırtına mı koparılıyor? Biraz daha deşince anlıyoruz ki daha fare doğurmuş. Yani böyle bir tank üretimine heves edilmiş 2009'larda. Ve bunu yapabilecek potansiyel firma olarak Koç grubuna ait Otokar çağrılmış.
Evet.
Onlara bize prototip üretin, yani bir iki tane üretin, biz bunlardan memnun kalırsak size 100 küsür, 200 küsür ısmarlayacağız diye. Otokar da, Koç grubu da bunu üretmiş. Adı Altay diye bir tank. Sonra biraz daha ileri gidilmiş ve teklif istenmiş Koç grubundan. 250 tankı kaça bize üretirsin diye. Koç grubu da 7 milyar euro şeklinde bir teklif vermiş.
Hı hı.
Fakat bakın o sırada Erdoğan, yani Koç grubundan zaten fazla haz etmiyor. Çünkü çok biat etmiş bir grup değil. Ama bir taraftan da kendi sermayedarını, yandaş sermayedarını palazlamaya çalışıyor. BMC denen kuruluş eskiden Çukurova grubuna aitti. Çukurova grubu 2001 krizinden çok kötü etkilendi. Daha sonra işletmeleri, bankaları çöktü. Elindeki BMC kuruluşu da TMSF dediğimiz mevduat sigorta fonuna geçti. Bu BMC'yi Erdoğan neredeyse altın tepsi içinde kendisine çok sadık olan Ethem Sancak'a verdi. Ethem Sancak bir sanayici olmamasına rağmen Erdoğan'ın bu lütfunu geri çevirmedi ve BMC'nin sahibi olarak otomotiv sanayine girmiş oldu.
Evet. Hı hı.
Şimdi otomotiv sanayindeki bu BMC'nin bu tankı yapabileceğine hükmetti Erdoğan, her nasıl olduysa, ve BMC'den teklif istedi.
Evet.
Ethem Sancak'ın anlatımlarından anlıyoruz ki Ethem Sancak demiş ki ben bunu tek başıma yapamam, sermayedar lazım, katkı lazım. Erdoğan da sen merak etme, ben ona sana ortak bulacağım deyip bir yandan Katar sermayesini bu BMC'ye ortak yapmış. Bir yandan da Rize Güneysu köyünden, Erdoğan'ın köyünden Talip Öztürk isimli bir girişimciyi bu BMC'ye ortak yapmış. Sonra bunlar bu ortaklıkla tank projesine teklif vermişler. Koç grubu 7 milyar euro teklif ediyorsa biz neredeyse bunun yarısına bu işi yaparız diye bir teklif vermişler. Erdoğan da tamam demiş, ilgili yerlere bu ihaleyi BMC'ye verin diye.
Bakın BMC'nin hiçbir tank, zırhlı araç üretme deneyimi yok, donanımı yok, teknolojisi yok.
Evet.
Ama bu işi kafadan BMC'ye vermiş görünüyorlar.
Hı hı.
Fakat bunların hepsi kağıt üstünde. Yani o BMC bugün Sakarya Arifiye'nin kapısından bile içeri girmiş değil. Bir işletme devri yapılmış mı yapılmamış mı hiçbir kayıt yok. BMC ile güya bir sözleşme yapılmış. Savunma Sanayi Başkanı Twitter'da 2018'de bir paylaşımda bulunmuş. 18 ay sonra ilk tank teslim edilecek diye. Bırakın 18 ayı, 22 ay geçmiş. Ortada en ufak ne üretilmiş bir şey var ne bir teslimat.
Hocam önemli bilgiler veriyorsunuz. Şunu sormak istiyorum. Şimdi öyle güzel anlattınız ki Ethem Sancak, Talip Öztürk ve Katar ortağı üçü BMC'de başlıyor. Tek başına yapamıyorum diyor Ethem Sancak. Başlıyor sistem. Koç grubu 7 milyar euro teklif veriyor. Yarısını veriyorlar. Okey, buna da bir şey yok. Yarısını verdiği için onlar ihaleye aldı diyelim. Sizin adım adım gidiyoruz. Başladı. Çalışma başladı. Ortada gerçekten çalışan, çalışma, mühendis, üreten, tankla ilgili herhangi bir şey, bir aktif çalışma var mı orada? Bunların yoksa hepsi hakikaten kağıt üzerinde mi?
Hepsi kağıt üstünde. Yani ben bu işi çok yakından takip eden emekli generallerle de konuştum. Orayı iyi bilen. Arifiye'deki fabrika eski işini yapıyor. Yani orada bir zaten fabrika var.
Hı hı.
Bakım işleri yapan, palet üreten bir fabrika var.
Ama o bakım değil mi? Bakım ve palet yani, evet.
Bakım, evet, palet yani askeri bir fabrika. Fakat buradaki esas iddia tank üretmek. Tank üretmek ama bu tabii o fabrikanın harcı değil. Bekliyorlar ki dışarıdan biri gelip yapsın diye.
Hocam sorulmuyor mu peki? 18 ay dediniz, 22 ay geçti, hadi 32 ay geçti. Nerede bu tank? Ya da tankın maketi ne yapıyorsunuz? Hani biz de merak ettik şimdi bu minvalde anlatıyorsun.
Ya bu işleri zaten bu işleri sormaya başladığınız zaman kafanızdaki şapka uçuyor zaten.
Nerede bu tank hocam? Ha.
Yani öyle bir acınası hal var ki ortada. Bu işe ciddi olarak Koç grubu, Otokar talip olmuş, model üretmiş. Yani onlar yapıyorlar bu işi ayrıca.
Hı hı.
Türkiye'de yapmıyorlar, yurt dışında yapıyorlar.
Hocam Otokar'ın da sanıyorum bu noktada bir ortaklığı da var. Yanlış bilmiyorsam Avrupa'da güçlü de bu konuda, özellikle tank üretim yanlış bilmiyorsam. Hani yapabilecek kapasitede, altyapısı da olan, bilgileri de olan bir grup. Ama
Evet, evet. Yani Koç'a bıraksalardı Koç bunu bir şekilde üretirdi.
neden bırakılmadı hocam?
Koç'un zaten uzman Bunu bilmiyoruz. Yani onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Koç grubu ile Erdoğan hükümeti her zaman çok barışık olmadılar.
Hı hı.
Enteresandır. Bununla ilgili bir görüşme için Ali Koç ile Mustafa Koç Ankara'ya gidip Erdoğan'la görüştükten sonra Mustafa Koç dönüşte kriz geçiriyor ve çok ağır bir kriz geçirerek vefat ediyor. Yani bu tartışmalardan da etkilendiği iddia edilir.
Hı hı.
Neyse bu işin bu işi işe koştukları BMC'nin tam bir karikatür firma olarak ortaya çıktığı, hiçbir şekilde bir teknoloji bulamadığı, gerekli ithalatı yapamadığı, gerekli üretimi organize edemediği ve bütün bu bir bardakta koparan fırtınanın altında hiçbir şey olmadı.
Hı.
Hiçbir şey olmadı. Dolayısıyla bu bir fiyasko.
Hocam o kadar enteresan bir noktaya geldi ki olay.
Tamamen bir fiyasko. Fakat Erdoğan bunu
Yani biz hep şunu söyledik. Tank palet fabrikası neden satıldı? Biz bunu alamaz mıydık? Türkiye'de bir sürü şirket vardı. Bu bizim milli özel şeyimiz. Bayağı hepimiz yani biz de dahil olmak üzere tank palet fabrikası için.
şimdi burada biraz da muhalefeti konuşalım. Muhalefet bu işin
Ama hocam şimdi tank palet fabrikası ben de dedim bunu ama ortada fabrika olmadığını söylüyorsunuz. Niye mücadelesini verdik hocam?
Şimdi muhalefet de bu işin ajitasyon kısmına yüklenmiş. Buranın prim yaptığını görünce buradan yüklenmeye başlamış. Yani soğukkanlı gerçekleri konuşmaya başlarsanız ortada hiçbir şey yok. Ortada bir bardak suda fırtına var. Ne devredilmiş bir fabrika var, ne üretilen bir tank var, ne elde ciddi bir şey var ve bir fiyasko var. Bir fiyasko, bir niyet. Erdoğan bir şeye niyet etmiş ya da
Hocam ortada olan tek bir şeyi söylemek istiyorum müsaadenizle hocam. Gazetecilik var ortada, bunu gördük. Biraz önce söylemlerinizden bunu gördük. Hepimiz de sanıyorum bunu anladık hocam. Yani ortada çıkan şey, iyi ki varsınız. Çünkü biz hakikaten bu tank palet fabrikası ile ilgili hepimiz, bütün kamuoyu, bazen AKP'yi destekleyenlerden bile hayır neden verildi, ülkenin içinde kalsaydı derken olayı siz bambaşka bir yere taşıdınız.
sorgulamak lazım. Maalesef ülkemizde sorgulamayı unutturdular gazetecilere. Yani bir amigoluk, gazetecilik bir amigoluğa dönmeye başladı. Yazık ki burada tarafsız, bağımsız gazeteciler de fazla çalışmıyorlar, sorgulamıyorlar. Yani olaylar nerede başlıyor, nerede bitiyor, nereye bakmak lazım? Bu konuda mutlaka iyi çalışan gazeteci arkadaşlarımız var ama genelde bir kalite düşüklüğü var. Doğru sorgulasak her şey daha gün yüzüne çıkacak. Herkesi daha doğru bilgilendireceğiz.
Bunu umarım, dilerim yeni baştan gazetecilik kazanır ve buna ihtiyacımız var. Önce doğruları gün ışığına çıkarmamız gerekiyor. Her şeyden önce doğrulara ihtiyacımız var.
Evet hocam, bunun devamında şimdi Koç grubu ile ilgili söylediniz, dediniz böyle teklifler yapıldı vesaire. Şimdi bir cevap bekliyorsunuz diyebilir miyiz? Yani siz bunu dediniz ki kağıt üzerinde ortada böyle böyle bir çalışanlara en azından bir şu anda cevap hakkı doğmuş olabilir. Yani biz orada 80 kişiyle 20 mühendisle şununla fabrika şuradadır, şu işi yapıyordur diye bir cevap beklenir aslında. Şu anda buradan da duyuralım. Eğer böyle bir şey varsa siz kağıt üzerinde olduğunu söylüyorsunuz ama gerçekten orada bir çalışma, bir prototip yapıldıysa buradan da duyuralım hocam, değil mi? En azından bizi bilgilendirsinler, biz de kamuoyunu bilgilendirelim.
Prototipi fabrikada yapan Koç grubu.
Hayır, ondan sonra, prototipten sonra BMC, o gruptan bahsediyorum.
Yani Koç grubuna daha tabii çok önceden yani 2012-15 arasında Koç grubuna deniyor ki git Arifiye'deki fabrikayı kullanarak prototip üret.
Hı hı.
Koç grubu prototipi orada üretiyor.
Hı hı.
Yani orada üretiliyor bu prototip. Fakat daha sonra bu prototip BMC'nin önüne konduğu halde BMC bu <laughs> prototipi seri üretime
Hı hı. Oradan bir ilerleme var mı hocam? Onu söylüyorum. Yani oradan bir ilerleme olmuş mu?
geçiremiyor.
Sadece o prototipte kaldık.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir ilerleme yok. Hiçbir ilerleme yok. Bakın 2018'de bütün askeri fabrikalar ASAF AŞ diye, yani askeri silah fabrikaları adı altında bir anonim şirkete devrediliyor.
Hı hı.
Bir Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir şirket kuruluyor. Ve bu şirketin üstünden askeri fabrikaları çalıştırmaya karar veriyorlar ve bu şirkete istediği firmayla işletme devir hakkı yapma imkanı veriliyor. Şimdi iddia ediliyor ki bu Milli Savunma'ya bağlı bu şirket BMC ile bir protokol sözleşme imzaladı ve bir işletme hakkı devretti.
Hı hı. Evet.
Nerede? Yok. Böyle bir kayıt yok.
Hı hı.
Şimdi bu böyle bir işletme hakkı devri olsa bile Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na kaydedilir bu.
Evet.
Böyle bir kayıt da yok. Yani çok muhtemel ki BMC hiçbir yükümlülüğünü yerine getiremeyince hem bu sözleşme kadük hale geldi hem de bu işletme hakkı devri hikaye oldu. Yani ortada şu an BMC çıkıp da ne diyorsun kardeşim, biz işletme devraldık, şu kadar senelik devraldık. Buna karşılık her yıl şu kadar kira ödeyeceğiz fabrikaya. İşte sözleşmemiz de yürürlüğe girdi. Devletten şu kadar da ödenek aldık diyemez.
Evet.
Derse hodri meydan.
Peki ödenek aldı mı hocam?
Diyemez. Böyle bir şey, öyle bir şey.
Yani ödenek derken çünkü bir ihale var. O para,
Onun da hiç şeyi yok. Hiçbir kaydı yok. Hiçbir kayıt yok.
o paranın olup olmadığı da yok.
O yok. Öyle bir şey bir telaffuz edilmiş. Böyle bir sözleşme imzalandı. Ortada ne sözleşme var? Hiç kimse sözleşmeyi bilmiyor.
Hı hı.
Ortada sadece Erdoğan'ın kararı var. Ne diyor? Bu Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı işletmeler özelleştirilebilir ya da işletme hakkı devredilebilir diye resmi gazetede yayınlanmış bir doküman var.
Evet.
Onu da İlhan Cihaner dün buldu çıkardı. Onun üstüne ben iz sürdüm. Sabah da İlhan Cihaner'e <laughs> dedim ki ya bu özelleştirme kararını Erdoğan çıkarmış ama daha fare doğurmuş. Hiçbir ilerleme yok, hiçbir kayıt yok, hiçbir sözleşme yok ve BMC diye bir aktör bu Arifiye'ye uğramamış bile. Uğramamış bile. Yani bunun devredildiğine dair hiçbir emare yok. Şimdi öyle bir şey olsa bunun şimdiye kadar şamatası yapılmaz mıydı?
Evet.
İşte tabelamız Arifiye'de artık biz varız, üretime başladık, işte tezgahımız, işte şurasını yaptık, buraya geldik, ilk tank için şu kadar gün kaldı diye. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Yok. Yok çünkü.
Duymadık hocam, evet.
Yok.
Sorgulamadık da, doğru, aslında çok doğru söylüyorsunuz. Yani alıştık, alıştırıldığımız sistemde devam ettik.
Yok. Yani tam bir fiyasko var. Erdoğan da bunu tabii itiraf edemiyor. Yani biz bu böyle bir işe başladık ama bu iş olmadı diyemiyor.
Hı hı.
Varmış gibi yapıyor. Mış gibi yapıyor. Muhalefet de işte devletin tank fabrikasını 20 milyar dolarlık fabrikayı Katarlılara sattınız diye bir şeyi söylemi prim yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Vatandaş buna şey yapıyor, kulak veriyor diye buradan gidiyor.
Hı hı.
Bunlar da doğru değil. İşin sonucu daha fare doğurmuş durumda.
Evet hocam.
Tank üretimi tam bir fiyasko.
Hı hı.
Ortada bir bardak suda fırtına var.
Evet. Sizin iddialarınız hocam bu. Tabii ki ilerleyen günlerde göreceğiz nasıl gelişmeler olacak. Teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için hocam.
Evet.
Aktardığınız bilgiler için.
Peki.